Merhaba, ben Edip. yirmi altı Ekim iki bin yirmi. İhsan Şenocak yine milli ve dini gaz veriyor. Birlikte gaz veriyor. Bu ilginç. Dini gaz gibi gözüküyor ama aynı zamanda milli gaz. Çünkü Türkiye'de hırsızlık yapılırken, çete Türkiye'yi tümüyle soyarken, yağma ve talan ederken yetmezmiş gibi korkunç borçlara sokarken, ülkeyi satarken ve aynı zamanda korkunç bir e, yoksulluk şu anda Türkiye'de mevcut. Dikkatleri dağıtmak, kahramanlık, ucuz kahramanlık, ağlamaklı ses tonuyla, nefesini böyle keser gibi, sanki böyle savaş meydanında, ön saflarda çarpışıyormuş gibi nefesi kesik kesik böyle ses tonuyla. Hatırlıyor musun? Bunun en başarılı örneği Fethullah Gülen'di. Ağlayıp dururdu. Çok iyi. Ve Amerika'daki evangelistleri mutlaka izleyiniz. Müthiş benzerlik var rol yapma konusunda. Milli ve dini gaz verme konusunda uzmanlar. Şu. Evet. Şimdi
Sancaklar altında toplandılar. Allah Resulü Aleyhisselam'ın eşine internette saldırıyorlar. Neredeler bir Uhud günüdür. Hani Ummu Umare'miz vardı bizim. Nesibemiz vardı, Hazreti Nesibe. Uhud'u anlatırken diyor ki Hazreti Nesibe, Uhud'a gitmiştim, su taşıyordum, yaralıları tedavi ediyordum. Uhud'un ikinci faslında Müslümanlar mağlup olunca baktım ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın etrafı boşaldı. Efendimiz Aleyhisselam'ın etrafında kimseler kalmadı. Uhud'a iki oğlum ve eşimle beraber
birincisi, o hadis kitaplarında Efendimiz ifadesi kullanılmıyor. Yani Rab ifadesi, Hristiyanlar İsa için Efendimiz diyorlar, Our Lord. Bunun aynen tercümesi Efendimiz. Bu ifadeyi kullanmazlar. Yani hadis kitaplarında daha uyduramadılar onu. Şimdi uyduruyorlar. Hatta seyyid ifadesi de kullanılıyor. Hatta tam tersine kendi hadis kitaplarında diyor ki Muhammed Peygamber diyor ki bana seyyid diye ifa- şey etmeyiniz, seyyidina demeyiniz falan. Neyse. Hatta Habibim ifadesi hiç geçmez. Uyduruk hadislerde bak üç yüz beş yüz yıl sonra uydurulmasına rağmen Muhammed yaklaşık iki yüz beş yüz arası diyelim. Uydurulmasına rağmen, çünkü Buhari iki yüz otuz yılında, diğerleri belki şöyle birkaç tane yıl önce veya sonra, ama daha beş yüz yıllarına kadar uydurdular ve şu anda bile yeni yeni hadisler yumurtluyorlar. Şimdi orada bile Habibim ifadesi yok. Bu çok yeni. Ama bakıyorsun Kur'an meallerinde en çok tekrarlanan sevgilim Muhammed, haşa.
Yani e, Hristiyanlar Allah'ın oğlu dediler. Bunlar da Allah'ın sevgilisi diyorlar Muhammed Peygamber'e. Böylesine. Şimdi bu din tüccarı İhsan Şenocak güya peygamberi seviyormuş ayaklarına. Peygamberi işte savunmak için gaz veriyor. Ne, ne, ne gazı veriyor? Savaşta, müminler saldırıda kendilerini savunuyorlar. Muhammed Peygamber ön saflarda, Muhammed Peygamber'e yapılacak bir e, cinayet, bir saldırıya karşı sahabenin gösterdiği şeyle ilgili bir hadis. Şimdi bu adam ne yapıyor? Yahu neresinden bakarsan her yönüyle iki yüzlü. Birincisi kızdığı şey bu e, P G'ye e, Muhammed Peygamber'e hakaret içeren şeyler, e, o karikatürler falan, e, bu e, şey Hebdo'da yayınlanmıştı. Şimdi bu, bu adam biliyor ki o karikatürlerde eleştirilen Muhammed kendi şerif şerif hadis kitaplarında. altı yaşında kızla evleniyor kendi kitabında. altı yaşında kızla evleniyor. dokuz yaşında da yatağa giriyor. Kendisi Muhammed o zaman elli dört yaşında. Bunlar oydu. E güzel kardeşim, buna pedofili denir. Buna pedofili denir. Muhammed Peygamberi pedofili diye yansıtan iftiracı müşriklerin Buhari, Tirmizi, işte Müslim, İbni Hanbel gibi müşriklerin, peygamber düşmanlarının, alçakların uydurduğu hadisleri şerif şerif diye Kur'an'a ortak koşan bu. Güzel kardeşim, malzeme senden. Kendisini eleştiren kadına birkaç katil gönderip, ona da sahabe diyor, alakası yok. Birkaç katil gönderip o kadını yatağında öldürtüyor. Hadis senin kitabında. İnsanları taşlayarak öldürecek kadar barbar veyahut da gözlerini kızgın çivilerle oyacak kadar barbar karakteri, Firavun, Ebu Cehil karakterini Muhammed Peygamber diye sunan kitaplar senin en kutsal raflarında Kur'an'ın yanına koymuşsun, hatta Kur'an'a tercih ediyorsun. Ondan sonra utanmadan, sıkılmadan şikayet ediyorsun. Elin Hristiyanı veyahut da ateisti alıp onları kullanınca, sana gösterince, senin kendi pisliğini sana gösterince ona kızıyorsun, kendine kızacağına. Birincisi bu. Yani riyakarlığın ve da ikiyüzlülüğün zirvesi, nirvanası. İkincisi, Buradaki gençlerin yüzünü gördün mü? Veyahut da morukların falan filan. Dinliyorlar bunu. Bunlara gaz veriyor. Gidin Macron'u veyahut da benzerlerine saldırın, kellelerini kesin, boğazlarını kesin diye şey veriyor. Bak onu şey etti mi? Bir e, o öğretmeni e, birisi, bir e, böyle gaza gelmiş birisi gitti boğazını kesti, öldürdü. Bunu hiç eleştirdi mi? Ya bir insan katlediliyor. İkincisi, birincisi bu. Peygambere en büyük hakaretleri yapan kendisi ama o hakaretleri karikatürize eden, dünya gösterenleri de ona, onları da kızan, peygambere hakaret diye kızan da kendileri. İkincisi, peygamberin iman ettiği, onun yoluyla doğru yolu bulduğu Kur'an'daki ayete isyan eden, o ayeti, ayete kör ve sağır kalan, hatta o ayetin zıddına bir hareketi, bir tavrı teşvik eden de kendisi. Ayet hangi ayet? dördüncü surenin yüz kırk ikinci, yüz kırkıncı ayeti, özür dilerim. dört yüz kırk. dördüncü sure Nisa suresi diye bilinir. yüz kırkıncı ayet. Ve daha birkaç ayet daha var. Aynı e, özgürlüğü, fikir ve ifade özgürlüğünü ifade eden, destekleyen. Dininizle alay ediliyorsa, dalga geçiliyorsa, hakaret ediliyorsa siz o meclisi terk edin. Ondan sonra vazgeçerlerse tekrar gidin onlarla tartışmaya devam edin diyor ayet. Terk edin diyor. Tamam, o karikatüre bakma. Hadi diyelim ki sen, benim yaptığım şey o. Ben o Buhari, Müslim, Tirmizi'yi terk ettim. Allah belalarını versin diyorum o zalimlerin, o alçakların, Kur'an düşmanı, tevhid düşmanı o müşriklerin, o cahillerin. Çünkü İslam'a rakip olarak Sünnilik ve Şiilik dinlerini, mezheplerini ve tarikatlarını ürettirdiler, ürettiler. Cehennem ürettiler. Veya İslam'ın cehalet ürettiler. Zulüm ürettiler. Sultanlık ürettiler. Reaya ürettiler. Mürit ve sersemit ürettiler. Bu kitaplar, hadis kitapları. Şimdi ben terk ettim, sen terk edeceksin. Bakmayacaksın o karikatüre, onları satın almayacaksın. Ama onlar daha sonra normal tartışmaya dönerlerse, hakaretten, dalgadan vazgeçer, gidersin, onlarla tekrar tartışmaya devam edersin. Ayet demiyor ki, dördüncü surenin yüz kırkıncı ayeti demiyor ki onları tokatla, tekmele, bağır, çağır, döv, ısır veyahut da öldür, kellelerini kes. Hayır, tam tersi. Hatta birçok ayette selam de, onlar sizinle alay edince, size sataşınca. Selam de, barış de.
Bunun anlattığı olay, bunun anlattığı olay savaşta oluyor. Ve o savaşta azgınlık savaşı değil. Bunların uydurduğu fetih, sağa sola saldırma, onların topraklarını işgal etme, köleleştirme, cariyeleştirme, cizyeye bağlama savaşı değil. Kendilerinin savunma savaşıydı. Onun anlattığı savaş Kur'an'da anlatılan. Medine'de kendilerini savunuyorlar. Saldıran müşriklere, Sünni müşriklere, onlar Sünni müşriktiler. Onlar da atalarını putlaştıran, İbrahim'in yolunda olduklarına inanan, şefaatçi, köleci, kadın düşmanı, hurafeci bir toplumdu Mekke müşrikleri. Öyle ateist mateist falan değildi. Hristiyan da değillerdi. Aynen sizin gibiydiler. Hatta siz onlardan çok daha ileridesiniz şeyde, şirkte. Daha geride demek. Yani <laughs> geride ama şirkte daha ileride. Ekside daha fazlaydınız. Fazlasınız. Şimdi demek ki <clears throat> birincisi iki yüzlük yapıyor. Kızdığı şey kendi şerif, şerif kitaplarında, şerif şerif Kur'an'a ortak koştuğu kitaplarda. İkincisi Kur'an'daki fikir ve ifade özgürlüğü ile ilgili ayetlere isyan ediyor. Aklınca Allah'tan daha çok Allahçı kesiliyor. Muhammed'den daha çok Muhammedçi kesiliyor. Hem de onlara isyan ederek, onlara karşı gelerek. Üçüncüsü, üçüncüsü burada böyle teşvik ediyor. Biz oğlum işte öyleydiler, kavga ettiler, savundular falan. Siz ne yap, biz ne yapıyorsunuz falan diyor.
Evvel gitmiştim.
Kendisi
Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a konuştum.
Aleyhisselatü Vesselam da uydurma bir şey. <laughs> Put. Ee, neyse, salavat çarpıtması adlı videoma bakınız. Şimdi bu adam maaş alıyor dinden. Muhammed Peygamber ve arkadaşları dinden para kazanmadılar. Utanmaz herif. Sen onlardan en son söz edecek adamsın. Kur'an eleştiriyor senin gibi din tüccarlarını. Sizden ücret istemeyenlere, para istemeyenlere siz tabi olunuz diyor. Sen halkın parasını bırak istemeyi, halk sana vermediği halde devlet yoluyla zorla paralarını maaş olarak cebine indiriyorsun. Utanmaz herif. Sen paralarını gasp ediyorsun din adına. Hani istemek, hani sadece istemiyorsun, dilenmiyorsun. Devlet yoluyla yüz bin namaz kıldırgacı Asgari ücretten de fazla para alıyorsunuz. Yaptığınız iş eğilip kalkmak, halka dini milli gaz vermek, palavralarla ahmaklaştırmak, aptallaştırmak. E sen bunu yapıyorsun. Oradaki seni dinleyen, aval aval dinleyen beyinlerini ayakkabılıya koyup orada seni tümüyle beyinsizce, seni her dediğin palavrayı, her anladığın palavrayı yutan insanlara ne diyorsun? Gidin öldürün diyorsun. Fikrini ifade eden, elbette ben onları eleştiriyorum. Onların yaptığı çok kötü. Onların sizin hadis kitaplarınızdaki rezaleti tutup da şey etmeleri, böylesine yaymaları doğru değil. Ancak onlara gösterilen tepki Kur'an'a göre onları şey etme. Ciddiye alma, o arada onlarla muhatap olma, o kadar basit. Ama sen neye teşvik ediyorsun? Sen teröre teşvik ediyorsun, sen cinayete teşvik ediyorsun ve o gençlerden birileri gidip orada kendini patlatsa veya gidip bir başkasının boynunu kesse sen burada maşallah maaşını yemeye devam edeceksin. Peki sen niye ön safta değilsin? O anlattığın şeyde, savaşta Muhammed Peygamber ön, sava ön sırada, ön safta savaşıyordu, mücadele veriyordu, kendini savunuyordu. Hadi sen onu tarif, e, hadi sen onu şey diyorsun, tarif ediyorsun. Buyur, sen niye gitmiyorsun? Sen niye gitmiyorsun? Git kendini patlat. Git birisinin boğazını sen kes. Ya Muhammed Peygamber savunma savaşında ön saftadır. Sen ise azgınlık savaşında milleti azgınlığa teşvik ediyorsun. Onda da hep arkadasın. Müstakil evindesin. Bembeyaz elbiseler, böyle maşallah vitaminli sakallar, sarıklarla yine böyle hikayeler anlatacaksın, gaz vereceksin. Milli dini gaz vereceksin. Utanmaz herif, korkak herif. Buyur sen git. Git örnek ol bir bakalım. Git patlat kendini. Alçak herifler yahu. Üf! Görüyorsunuz yani esas bir ülkenin en büyük düşmanları bunlardır. Bu Türkiye'de yapılan korkunç hırsızlığa ses çıkarmadı.
Allah Resulü Aleyhisselam'a giderken Kamiye adında bir
Emine'nin kırk dokuz bin dokuz yüz doksan beş euroluk çantasına laf etmedi. K H K ile işinden edilen on binlerce insanın dramını, trajedisini dile getirmedi, o zulmü eleştirmedi. Helikopterden atılan o iki Kürt, Onların, onlara yapılan zulmü dile getirmedi, kınamadı. Irzına yirmi gün ırzına geçilen uzman başçavuş tarafından ve ondan sonra intihar eden kızın derdini, o sorunu, kadınların sorunlarını dile getirmiyor. Ama ne yapıyor? Dini milli gaz veriyor. Çünkü ülkedeki bu ya, yağma ve talana yardım eden bir şey, gaz vermek. Dışarıya karşı gaz veriyor. O devlet, mevlet falan. Bayrak ve musaf sallıyor. Ey sevgili kardeşlerim, bu din tüccarlarını iyi tanıyınız ve bunlara kanmayınız. Bu Fethullah da ya bir gün hatırlıyor musunuz? on bir yıl boyunca en azından on bir yıl daha önce de Fethi Fethullah'ın peşinde ağlıyordunuz. Bayraklarla dünyayı fethediyordunuz Türkçe olimpiyatlarıyla. Bu da onlardan birisiydi. Fethullah Hoca Efendi Hazretleri dedi. Çünkü o iyi rol yapıyordu. Bunun ondan farkı yok. Sadece o kadar yetenekli değil. Çevresi az. Dini milli gaz ver, vermekte o kadar başarılı değil. Küçük bir piyon. Ama aynı şeytan. Aynı şeytan. Tarikatlar, marikatlar, din tüccarlarının hepsi profesyonel din adamları sizin baş düşmanınızdır. Tekrar edeyim. Size Allah adına gaz verip sizi birbirinize düşüren, Muhammed, İsa, Ali, Mali diye bunları dövüştürenler, onlar dünyanın en şeytani şeyleridir, kurumlarının temsilcileridirler. Bir tek kurumdur aslında bu. Şeytanın kurumu. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Size ırk adına, din adına sizi birbirinize düşen, bir ırkın bayrağını sallayıp diğer bir ırka karşı zulmü, üstünlüğü savunan kimse bilesiniz ki şeytanın e, şeyidir, askeridir. Sizi bu uyduruk dinler adına, falanca filanca peygamber, falanca filanca alim, falanca filanca imam adına sizi birbirinize düşürenler bilesiniz ki onlar şeytanın askerleridir. Tağut bu. Kur'an'ın bahsettiği tağut bu. Haddini aşan, bir sürü insan uydurması hem de geri zekalıların uydurmalarını Allah'a iftira eden hadisler, sünnetler, mezhepler, menkıbeler, siretler yoluyla iftira eden bir tağut bu. Neyse, selam ve sevgiyle.